Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar ve bakalım bu güncellemede yeni neler gelmiş. Evet arkadaşlar, bakalım dünyamız bu şekilde olmuş. Burada robot neden kızıyor arkadaşlar? Bakın böyle bir şeyler kızıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra yeni çıkartmalarımız gelmiş. Dünyamız çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın. Burada birisi var. Bu ne diyor bize? Ee, evet kendini tanıtıyor. Brezilya'daki P K X D'de. Evet arkadaşlar, böyle şeyler diyor. Buraya bakarız sonra. Hemen buraya bakalım ve burada arkadaşlar e, sürpriz e, kutusu var. Bunu da açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. on beş elmas çıktı arkadaşlar. İlk günümüz olduğu için galiba. Burada arkadaşlar bakın e, bilet var bu şekilde. Sonrasında aşağıya gidiyoruz. Burada böyle bir şey var. Tam olarak an şapka. Böyle yarım bir şapka arkadaşlar. Evet, sonra burada bakın bir kızımız var ve kızımızın kombini çok güzel. Sonra arkadaşlar e, aşağı iniyoruz, bakıyoruz ve bunlar da bir önceki güncellemedeki şeyler arkadaşlar. Bu gene geri gelmiş. Sonra hemen e, bakın burası bu şekilde. Sadık dostlar da bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu şekilde. E, şimdi burada etkinlik biletlerimiz gelmiş. Böyle bir üstümüz var. Bedava. Bunu almayı unutmayın. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ay seti kadın olarak bunu alıyoruz. E, ve bakın çantası bu şekilde. Küpeleri çok güzel arkadaşlar. Üstüne ben bayıldım. Altı da böyle. Saçı zaten çok güzelmiş arkadaşlar. Her şey bu şekilde. Hemen giyelim ve kendimize göre arkadaşlar kombinleyelim. Evet. Buraya bastık ve bakın bu şekilde arkadaşlar. Evet, biraz değişiklik yapacağız. Surat olarak Rainbow High suratımız kalsın arkadaşlar. Yoldaş olarak bence ona bu uyu uyuyor. Saçımız ee, bunu boyatabiliriz. Bu saçın şeklini ben beğendim. Üstümüz altımız bu şekilde. Şapkadan bunu çıkartalım. Bu yakışır mı? Çıkartalım arkadaşlar. Evet, bu saçımıza pek uymadı. Ama bu uydu. Bu kalsın arkadaşlar. Hemen küpelerimiz var zaten. Eldivenleri çıkartalım. Sonrasında bu oluyor mu? Oluyor ayakkabıyla filan. Gözlüğümüzü çıkartalım.
Çıkartalım arkadaşlar. Şimdi sakızımızı da ağzımızdan çıkartalım. Çantamız var. Kombinimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Saçımızı boyatalım. Evet arkadaşlar, saçımı buna boyatacağım ve bakın böyle oldu. Ben de çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen petimizi de değiştirelim. Ne yapsak? Arkadaşlar, böyle buna uygun bir pet bulalım. Evet arkadaşlar, bunu seçtik. Bakın kaykaycı buldogu. Hemen e, kuaförden çıkalım. Bu neymiş arkadaşlar? Ücretsiz ödülleri almak için her gün giriş yap. Bir gün bilet kaçırma yoksa seri sona erer diye arkadaşlar. Ve birinci gününün hediyesini açıyoruz. İçinden üç bin beş yüz altın çıkıyor arkadaşlar. Bunu almayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa seri biter diyor. Her gün girip alacağız arkadaşlar. Burada da iki tane e, çıkartmalarımızdan iki tane daha eklendi bize. Ve bakın bu da var. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü güncelleme bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.